Hanginizinki gerçek rap?
Abi şu gerçek rap bunun yaptığı gibi Amerikan tarzı yapılma.
İlk rap zaten Anadolu'da yapıldı. Aşık Lil Veysel amına koyayım.
Hayır abi. Gerçek rap dışarıdaki insanı anlatır. O 8-5 beyaz yakalı köle olmuş. Mesela derim ki babanın aylık kazancını ben öğlen yemeği yerim.
Aa, Karl Marx şimdi çıktı bu alnı öpecek bu alnı. Gerçek rap dediğimiz olay kadının seks objesi olarak görülmediği, kadının üst tarafta tutulduğu rap. Eve geldim sürtüğüm yatakta dedim boş durma.
Peki affedersin, sürtüğüm dediğin kim abi burada?
Müstakbel eşim moruk.
Toplumun kanayan yaralarına parmak basmalısın. Belediye kasisi tek düşmanı Ferrari'min.
<laughs>
Yo. Ne oldu abi?
Babam da her gün eve böyle beş karış suratla gelirdi. Ferrari'nin altına kasse sürttük derdi ya.
Gördün abi gerçekler ya.
Ya sektir lan.
Kapışalım abi.
Kapışalım moruk.
Pır pır pır. Kıs kıs ka. Sküm sküm sküm. Yeah! Mahalleye gelsen götün gözü.
Hangi mahalle lan?
Mavi bahçede havuzlu villalar var. C3.
Vallahi oradaki sitede mi oturuyorsun?
<laughs> Aynen.
Ben de yandaki mahalle.